Merhaba arkadaşlar, ben Twins GG'den Ali Osman. Bugün sizlere bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere gelişmiş oto farmı göstereceğim, karpuz farmı göstereceğim. Nasıl bir şey diyorsanız şöyle göstereyim hemen. Şu anda ben bunu 6 kat yaptım. Birçok kişi görmüştür zaten bu server yere. Şöyle ikili bir şekilde hunilerle akıyor, atıyor. Fotoğrafım var ya da burada. Hunilerden gidiyor ve en baştaki şeye doğru gidiyor. En aşağıdaki iki double chest'e gidiyor. Neyse, ben 7. katı sizlerle birlikte atmayı düşünüyorum. Şöyle bütün gerekli itemleri hazırladım tabi. Yapacağım karşınızda. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Ben itemleri alayım ilk başta şöyle. Toprak almayı unutmuşum ya.
Toprağı hemen alayım arkadaşlar. Bu da benim adamın eski halini biliyorsunuz zaten. Bu da yenilenmiş hali. Ben düzenledim adayı. Biyomu orman yaptığım için çok mob doğuyor. FPS'i çok düşüyor ondan dolayı. Şimdi toprak şuradan galiba. Heh. Şöyle alayım bir 4 stack toprak. Herhalde yeter diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıdan görünüşü böyle. Ben de böyle çıkış yaptım çok rahat olsun diye.
İlk önce şu meşaleleri kaldırayım ki sorun çıkarmasınlar. Şöyle arkadaşlar, başlayalım. Niye ben bunu verdim ya? Şöyle başlayalım. Yok. Şimdi bakayım ben nasıl yapmışım hatta. Uzun süredir yapmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Neyse, şöyle. Bunu yok. Ha. Bunları alayım da. Şöyle çıkartayım. Şöyle çıkartalım arkadaşlar. Şöyle sonuna
Kadar götürelim. Şöyle.
Şöyle yapacağız. Yok bir şunu yanlış yaptım. Şöyle. Şimdi ben bu sistem için 2,5 stack en az huniyi gözden çıkarıyorum. 6 kat falan. 6. kat. Bu 7. kat oluyor arkadaşlar. Söylemişim zaten videonun başında. Şöyle götürelim.
Şöyle. Şimdi duvarları şöyle çekelim arkadaşlar. Duvarları şöyle. Sen ne yapıyorsun ya? Küreğin bile tek atıyor lan. Böyle bir şey olabilir mi? Kürekte sadece yumruk var, iyiymiş. Şimdi arkadaşlar ortadan da götüreceğiz sana. Toprağın son koyuyoruz, toprağı altta. Şöyle. Hala golemin elinde gül var. Garip. Şimdi arkadaşlar dur. Buraya huni koyacaktık la. Böyle koyalım. Şöyle koyalım. Sonra hemen şu ortaları da taşı tamamlayalım. Taşlarla işimiz bitsin. Gerçi tam anlamda bitmiş sayılmıyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Hemen toprakları yerleştireceğiz. Hunilerin yanına direkt şöyle yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şuraya taşları koyalım. Şu. Bak var birazcık şunu ya. Ya da benden mi kaynaklanıyor? Yok, bende tam değil. Şimdi arkadaşlar bu sistem için 1.5 stack herhalde, yani bu boyutlar için 1.5 stack toprak yeterli. Onu da söyleyeyim. Şimdi yapışkan pistonları yerleştirelim. Şöyle başlayalım. Buraya koymayacağız arkadaşlar. Buraya da koymayalım. Şöyle başlayalım. Şöyle hatta tam herhalde böyle yapacaktık. Neyse, 2 blok fark koy. 2 blok boşluk bırak koy. Şöyle götürelim arkadaşlar. Bunlar karşılarına devam edelim. Arkadaşlar şimdi şöyle su kovasını da yerleştirelim. Suyu. Şöyle üstünü kapatmayı düşünmüyorum ben. Böyle suları yerleştireceğiz bu boşluklara.
İsterseniz üstünü kapatabilirsiniz. Ben tam kapatmayı düşünmüyorum. Tabii bazı yerleri hızlandıracağım zira. Böyle çok uzun olur video. Hem de çok sıkıcı.
Akşam oluyor. Akşam olması şu anda tehlikeli bir şey çünkü sürekli moblarla uğraşacağım. Çünkü ışıklandırma çok burada moblar doğacak. Creeper doğacak, yanında patlayacak, yani sinir olduğum şey zaten. Bir sıra bitti arkadaşlar, şimdi bu sıraya başlayalım. Evet arkadaşlar, suyla işimiz bitti. Şimdi moblarla işimiz.
Başlayacak. Çünkü moblar çok sinirli. Ha, moblar doğmadan ben direkt ışıklandırayım hatta şöyle. Niye düşünemedim ki? Zaten o saat alt sofraya geldik. Şimdi arkadaşlar bir ışık taşı koyacağız, bir koymayacağız, bir koyacağız, bir koymayacağız. Ben ışık taşından yani fazla ışık taşı harcamamak amaçlı bir koyup bir koymuyorum. Ama sizde ışık taşı bol olursa, ben de bol derseniz ben araştırırım. Full ışık taşı da koyabilirsiniz. Benim en alt kat öyle. Full ışık taşı koymuşumdur. Sonra fazla gidiyor diye ben böyle yaptım. Ben de taş tuğla bol zaten. Adayı gördüğünüz gibi taş tuğla yaptım sınırlara kadar. Adanın dıştan görünümünü isterseniz video hemen yan taraflarında son kısımlarında gösteririm dışarıdan görünümü. Full taş tuğladan sur çektim en aşağıdan en yukarı. Neyse, ışıklandırma da tamam. İnşallah mob doğmaz. Mob doğmaması için zaten ışık taşı koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bir şöyle iki tane boş bırak koy. Boş bırak koy. Öyle sonuna kadar gidelim. Şimdi arkadaşlar şöyle direkt biz sur şöyle pistonun üstünde kapatacak şekilde şu şekil gidelim.
Biraz daha varsınız yani.
7. katı sizlerle birlikte tamamlayacağım. Ben bu farmı kafama estiği zaman atıyorum kat. Ne zaman eserse haftada bir gün mesela esiyor. Ben bu sefer bir farma kat atayım. Şu anda 7. kattayım. Hedefim Allah'ın izniyle şu en üst tarafa kadar çıkartmak. Ondan sonra günde 1 milyon mu kasılırım. Belki 1 milyondan az kasılabilirim. 500 kafa. Bilemiyorum. Ama 2-3 günde 1 milyon kasılabilirim. Şu anda param gözüküyor zaten şurada. Neredeyse 3 milyon. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bu taş tuğlalarla işimiz var.
Yine dursun envanterde. Şimdi kızıltaş karıştırıcı alacağız. Ondan sonra sonraki işleme geçeriz. Şöyle shift'e basarak arkadaşlar. Yanlış almışım ya. Ben kızıltaş karıştırıcı değil, kızıltaş yenileyici alacaktım. Alalım. Şöyle yerleştirelim arkadaşlar. FPS 60 iyi. Gene iyi. Bu kadar etrafta mob varken 60 FPS. Shift'e basarak koyuyoruz arkadaşlar hepsine. Şimdi arkadaşlar yine taş tuğlaya düştü işimiz. Şöyle şimdilik böyle yerleştirelim arkadaşlar. Yani işimizin daha rahat olması için böyle yapalım. Yoksa biraz uzun sürer. Şöyle götürelim.
Abi videodayken bari reklam yapmayın ya. Bir bakmadan adam reklam yapıyor ya. Neyse ses alamadım. Videodayken alırım. Kurucuda söylerim, lobiden de bana atar onu.
Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle. Kızıltaş yenileyici işimiz bitti. Huni kızıltaş karıştırıcı, bırakıcı, başka bir kızıltaş alalım arkadaşlar.
Şöyle yapacağız. Bunu koyacağız. Böyle. Böyle yapacağız. Zaten şu bırakıcı koyduğumuzda ses gelecek, gelmesi lazım yani. Bunu koyduğumuzda üstüne tabi. Şöyle. Şöyle huni üstüne koyuyoruz. Bir ses gelecektir. Sonra bırakıcı. Sonra karıştırıcı. Böyle yapalım.
Hemen karşı tarafı da aynısını uyguluyoruz arkadaşlar. Bu kısım biraz uzun sürüyor zaten, ben hızlandıracağım. Ne var? Kafa bilmiyor. FPS kaç ya? 30 abi yine ya. O kadar adam mob olursa FPS tabii düşük olur. Şuraya bak. Bu biyomdan oluşan moblar. Biyomun etkisi zaten. Buradan chat de lag yapıyor ya. Şu kısmı da bitirelim arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Bu son kısmı da yapalım. Ve
Bitti arkadaşlar. Tabi şuraları kırmayı unutmayalım. Bunu kırmazsak zaten karpuz da olmaz. Yani zaten ben kolaylık olsun diye koydum. Buraları kıracağız zaten. En son şimdi üstüne koy.
Kırarız.
Şimdi arkadaşlar püskürtücünün içine herhangi bir item koymayı unutmayalım. Sonra niye çalışmıyor diye konuşursunuz. Şöyle çalışması için hepsine birer adet koyalım. Ben taşlı da koyayım. Bir sürü biraz sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Devam edelim. Şimdi buna koydum. Buna da koydum. Buna da koydum. Şimdi sıra geldi bunda.
Evet arkadaşlar.
Şimdi tek karpuzu dikmek kaldı. Karpuzları diktikten sonra da bitiyor. Çapayı da alayım. Hatta denemek amaçlı göstereyim. Çapa yok. Şimdi tozunu alalım. Çapa için koş.
Ben bunu yapana kadar merak ettim ne kadar. Gördüğünüz gibi daha bu çete doğmuş da galiba yumurta. Bir yandan oluşuyorlar. Şimdi çapa yapalım. Ben çapa yapmayacağım. Neyse. Şöyle. Hemen yukarı çıkalım.
<clears throat> Maalesef dedim valla. Ben yapmadım dandik iron farmı zaten.
Hop. Şöyle arkadaşlar. Koyuyoruz. Kendisi kuruyor. Huniye giriyor. Böyle bir sistem.
Bakalım size. Ya. Şimdi kapatalım. Bu karpuz bir tarafa doğru büyümesin. Şimdi arkadaşlar hemen karpuz dikip kemik tozuyla büyütelim. Sonra niye chestlerde domuz eti var. Ya da koyun gibi. Başka olmaz. Zaman kaybı başka bir şey değil. Şimdi kemik tozuyla büyütelim. Kemik tozuyla büyütelim şimdi. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Ya bir domuz git ya. Hep biyomdan doğuyor alt katlarda da. Sonra chestlerde tavuğun yumurtası. Ben neyse aşağıdaki double chest var gördüğünüz gibi. Onu 3 double chest yapayım. Daha yararlı olur.
Evet arkadaşlar, böyle bir sistem. Ben şöyle göstereyim. Bir kat daha attık. 7. katı sizlerle attık. Ben şimdi ne yapacağım buna? Yine böyle iki kat çıkacağım. Üstünü kapatıp yine meşaleyle üstüne meşale koyacağım mob doğmasın diye. Şimdi videoyu uzatmak istemiyorum. Ben bunu tamamlarım zaten 7. katta, sonra 8. katta atarım. Şöyle göstereyim. İçinde item var zaten. Koyduğunuzda itiyor. Ve aşağıdaki chestlere gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Hoşça